Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Subway Sörfs oynuyoruz. Hadi başlayalım. Geldik, tamam. Şuradan bir çıkalım ilk önce. Orada ev var. Ev ev. Evli yer. Tamam, eve geldik. Hadi ben eve. Şaka. Ben eve girdim. Ne? Bak. Bunu camdan. Alttan umarım o şey yaklaşmaz bana. Tamam. Tamam, evden gidebiliriz. Evden çıkalım. Bizim işimiz var. Daha çok işimiz var. Bayağı bir işimiz var. Ha, köpek. Selamünaleyküm. Çıkmalıyım buradan. Nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. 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 İmdat. İmdat. İmdat, çıkamıyorum. Şunun üzerine gelsem. Tamam, nasıl çıktım. Yemin ederim çıktım, tamam. Lan. Heh, tamam. Şimdi başlayalım. Böyle başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet. Subway Surfs'teki gibi. Hop. Şöyle atlayalım. Tüt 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 tüt. Bunun müzik olması gerekiyordu ya. Orada ilerliyoruz. Tam buraya atlıyoruz. Atlayamıyoruz. Tak. Oha, ben blokları kenarına tutulabiliyorum. Bakın. Şöyle gidelim. Hoppa. Şöyle. Tamam, şimdi böyle.
Böyle yiyoruz. Bunları almak zaten ölüm. Şöyle alalım. Hepsini almaya çalışalım. Gerçeği nasıl alacağız da. <coughs> İşler zorlaşacak. Geliyor mu lan? E gelmiyor. Neyse biz gidelim. Böyle. Hop sağ yaptık, sol yaptık. Neyse artık. Aa, ben böyle giderim. Gidemezmişim. Aa, gidermişim. Gidermişim. Lan ben siz kalacağım lan. Aa, tek. Lan bize tek atıyor zombi. Geleceğim mi manyak? Hey dur. Sene bu. Evet arkadaşlar, aynı yere geri geldim. Şimdi böyle böyle gideceğiz. Zombiler tek atıyor, o yüzden dikkatliyiz. Bayağı hem de. Bayağı dikkatliyiz. Şöyle. Bak. Böyle gidiyorum. Şimdi hoppa buradan atlayacağım. Hayır. Buradan devam etsem mi ya? Etmeyeceğim vallahi. Etmeyeceğim. Ama şimdi de kediyi merak öldürür. Ne yapsam ya? Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim, tamam gitmeyeceğim. Ben buraya çıkılmıyor ya. Mecbur gitmeliyim. Ters yöne mi gideceğim? Lan ters yöne gidiyormuş.
Lan. Oha. Şşş. Git. Tabii. Diyorum. Bak. Böyle. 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 Böyle oynadık ve işte yolun sonunda doğru. Uçuyorum. Çok güzel. Göklerde kartal gibi. Uçmalıyım. Şuraya bir uçalım. İyileştireceğim. Anam. Lan demek ki burası saatteymiş ha. İki saat. Tamam. Bu ne? Hop. U. Yaptım. Hop. Göklerde kartal. Ee, bu da sahte. Neyse. Bunlar zaten sahte, ol, sahte olacağı varmış. Şuraya atlayacağım. Ah. Şimdi burayı çok rahatlıkla geçebilirim. Helikopter, helikopter, helikopter. Son bir şey kalmıştı, onu da alacağım. Lan. Şöyle hızlıca giderek alırım. Şöyle hızlıca gidelim. Gidelim hızlıca şöyle. Bir yere takılmadan gidelim. Şöyle. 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 Böyle. Ben Da böyle. Ben böyle yıldız toplama amacıma varayım ben. Şöyle gidiyorum. Her yerden rastgele seçiyoruz. Şöyle rastgele yollar seçiyorum. Bunun üstüne çıkayım. Bir buradan böyle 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 yes çıktık. Böyle şuradan bir iki yıldız alayım. Ne olur olmaz. Hem bir şey geliyor. Evet, tamam. Bir iki yıldız alsam iyi olur. Tamam, bir yıldız aldım. Bana yeter de artar. Şimdi, şimdi gelin lan zombiler. Gelemediler. Ha! Ya. Hoppa. Böyle. Hoppa. Şöyle. Atladım. Hoppa. Böyle. Hoppa. Böyle böyle. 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 Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle atladım. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle böyle. Bak. Şöyle gidiyoruz. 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 Şuradan da böyle. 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 Evet. Ben bunu almamıştım. Tamam. Bu da araç götürüyor. Tamam. Bulutlarla süzülmeye geliyorum. Bulutlarla yüzmeye. Neyse. Şöyle gidelim. Evimizin üstü sahte tabi. Yağmur gelsin diye sahte yapmışlar. Bu değil bu. Bakın evimizin üstü sahte. Yağmur gelsin diye mallar buradan çıkıyor. Şimdi hop tamam. Artık videonun kapanışını yapabiliriz.
Tamam. Şimdi burada yapabilirim bence. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.